Bir iki tane kedi var. Yakında da yavrularıyla İnşallah o da hani yolda.
Açılacak.
O manada
Ne onun gibi bir şey. Bak müze falan. Nasıl gidelim bilmiyorum. İşte bunlar şey. Pano içeridekilerin şeyleri. Bak. Işıklarına koymuşlar da bak. Çekeyim fotoğraflarını.
Elinizi çok parlıyorsa sildireyim şunu. Tabii bu çağlarla birlikte biz Kültepe şu anda şehrimizde en yoğun kazıların sürdürüldüğü kazı. bin dokuz yüz kırk sekiz yılından beri devam eden bir kazı. Şehrimiz için değil de aslında Mezopotamya denilen o dönemki e, çağın aslında önderi ışık, farklı farklı Kubaba deniliyor. İsimleri Hititler döneminde eser grubumuz. Kültepe tablet resmedildiğini görmekteyiz. Tabi hemen o kucağında adeta yeni tanrıların oluştuğunu, tanrıçanın ya da oluştuğunu göre bu heykellere ve ortaya çıkarttığını görüyoruz. Eserlerimiz ya bunlar sahte olmasın. Hani siz bu yeni imitasyonlarını mı yaptırdınız? Tabi bu ürünler hani günlük hayatta kullanılmadığı için, tören amaçlı üretildikleri için hani çok fazla yıpranmamışlar. Bulundukları konumda da bu madenleri dolayısıyla yıpranmamış şekilde bulun-, bulunmasıyla birlikte hani listesine alındı. Bunlar insanlığın bahsedilmiş. Büyük çoğunluğu tabi ticari metin bunların. Çünkü bunun üretilme amacı ve Asurlular her yaptıkları özel, hani bu günlük vatandaşlar değil de e, ilkel arkeolojik devirler aynı şekilde dört bin beş bin yıl önce değer olarak yüksek rakamlı materyaller olmalıydı. Bunlar da onları tartılıyor. Günümüzün hassas terazi ağırlıkları gibi. Ağır gelmeye başlamış. Kralı şikayet etmişler Asur kralına. <laughs> Birçok olaylar olmuş. Ritonları şeklinde geçer. Ana tanrıçanın kutsal hayvanları vardır. Pardon, keklikler, su kuşları, hani birçok bir doğaya dair hayvanın betimlendiğini pek az biliniyor ama Hititlerin öncülleri aslında ne adeta bir nevi hani birazcık da korkutmak amaçlı dini beddualar şeklinde, metin şeklinde bir işte Mısırlarla olan savaşlarında dönem dize getirmişler ama tabii doğal olarak hani bunu sürekli hale getirememiş. Ateş kültürü var onlarda, ateşe inanç, ateş tapınakları şey. Kayseri Ovası'na kadar uzanan bir süreç. Kayseri Ovası'nda daha çok Tümünüz bu Roma'ya geçişini göstermesi açısından önemli. Tüm objelerin hepsi gerçek obje.
Şu lahit dediğimiz mezar mı oluyor?
Evet, eski zamana benzer tarzda yüz hatlarını yansıtmışlar. Bir de portrenin bir erkek tasviriyle yapılmış. Yani o zamanki savaşçı bir kişi zaten bu. İnşaatın sırasında bulunuyor. doksan iki yılında anılan Zeus'un dünyaya insan kılığında gelip bir dünyalıyla birleşmesi, bizim müzelerimizle beraber yani on üç tane müze oluşmuş oluyor. Bu ana müze şekli. Kayseri Müze Müdürlüğü bin dokuz yüz yirmi dokuz yılından beri ilimize ve de ülkemize hizmet eden kurum, kurumlardandır. İlk olarak tarihi müze binamız Hunat Hatun Medresesi'nde teşkil edilmiş. Daha sonra Gültepe Mahallesi'nde bulunan Arkeoloji Müzesi ile birlikte çeşitlendirilmiş ve içinde içerisinde bulunduğumuz iki bin on dokuz yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın e, toplu açılış töreniyle ziyaretçilerimizin resmi olarak kullanımına sunulan Arkeoloji Müzemizin yeni binasıyla birlikte de son ve modern haline almıştır. İçerisinde bulunduğumuz Kayseri Arkeoloji Müzemiz iki bin on üç yılında Bakanlığımız ve Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin müştereken imzaladığı bir protokol kapsamında Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nce inşa edilerek Kültür ve Turizm Bakanlığı'na hibe edilmiştir. Tüm on üç adet sergi salonumuzda Kayseri'mizin altı bin yıllık kültür birikimine dair en önemli eserlerini gelen ziyaretçilerimize sunmaktayız. Kalkolitik dönemden başlayan bu tarih yolculuğu geç Osmanlı döneminde içerisinde bulunduğumuz iç kalenin kazılarından elde edilen kültür varlıklarının da bulunduğu Osmanlı salonuyla son bulmaktadır. Bizim arkeoloji müzemizde yaklaşık bin dokuz yüz adet teşhirde sergimiz mevcut. E, tabii e, tüm envanterimizde ise e, şehrimizin e, il plakasına adeta yaklaştık. otuz yedi bin dokuz yüz e, küsür adet eserimiz, yani otuz sekiz bin adet eserimiz mevcuttur e, diyebiliriz. E, için, içerisinde bulunduğumuz yıl itibariyle artık bu resmi rakamlara da ulaşacağız. E, tabii e, yeni biraz önce arz ettiğim gibi müzecilik e, aslında daha çok eser sayısını e, ziyaretçiyle buluşturmaktan ziyade eserlerin ne zaman, ne dönemde kullanıldığını, onun e, hangi insanların hangi duygu düşünceyle ürettiğini e, ziyaretçilere anlatmak şeklinde gelişmiştir. E, şanslıyız ki ilimizdeki tüm müzeler, gerek bize bağlı olan müzeler, gerek Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin ya da tüzel kişiliklerinin oluşturmuş olduğu özel müzeler, bizim denetimimizde hizmet faaliyet sürdüren, hepsi bu yeni nesil müzecilik kaps-, kavramı kapsamında teşhir tanzimlerini oluşturmuşlardır ve ziyaretçilerine hizmet vermektedirler.
İşte Müzecilik anlamında.
iki bin yirmi dört yılında değerli ziyaretçilerimizin, e, müzelerimizi ve ören yerlerimizi, e, yoğunluklu olarak ziyaret ettiği, e, bizler için kazanımlarla dolu bir yıl olarak geçti. E, sizin de ifade ettiğiniz gibi, e, kadim bir geçmişe sahip, e, tüm Anadolu coğrafyasının olduğu gibi adeta merkezi beşiği konumundaki ilimizin, e, bu jeopolitik konumu, e, Anadolu coğrafyasındaki konumu doğrultusunda e, çağlar boyunca, hatta, e, insanlık var olmadan önce, e, bizlerin, e, Büyükşehir Belediye'mizde gerçekleştirmiş olduğumuz Yamula Barajı fosil lokaliteleri kazılarındaki buluntulardan, e, gördüğümüz gibi milyonlarca yıl önce dahi tabiat ve kültür varlıklarıyla yoğrulmuş bir kente sahibiz. E, yedi bin yıllık yaklaşık bir kadim, e, coğrafyanın birçok medeniyeti, e, bizlere, günümüze önemli, e, kültür varlıkları, medeniyetleri, insana dair birçok yeni olguyu, e, adeta hediye etmiş. Bizler de yeni nesil insanlar olarak bunu gelecek nesillere aktarmak adına, e, ziyaretçilerimizle birlikte, e, bu, e, kültür varlıklarını sunmak amacıyla, e, hareket ettik. Bizim, e, müze müdürlüğümüz olarak, e, satılı, e, bilet, müze kart, e, ve ücretsiz ziyaretçilerimizin on sekiz yaş ve altı öğrenciler, e, değişik çocuk grup, yaş gruplarından öğrencilere ücretsiz olarak bilet şeklinde, e, geziler sağlayabilmekteyiz. E, bu resmi rakamlar olarak yüz seksen altı bin sayısına ulaştık. E, tabii bu sayı aslında daha da fazla, e, çünkü, e, özellikle Soğanlı Ören yerimiz ve, e, zaman zaman da arkeoloji müzemiz çok yoğunluklu olarak, e, özellikle öğrenci gruplarına hitap eden dönemler geçirmekte. Bu manada, e, hani bizler sayı olarak hem artıştan memnunuz hem de ziyaretçilerimizin özellikle geldiklerinde salonlardaki bilgi panolarına dikkat kesilmeleri, bizlere, e, daha, e, kapsayıcı şeklinde sorular yöneltmelerinden de ayrıca gurur duymaktayız.